Evet değerli dostlar, selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz Anarchy Legacy Online diye bir oyunumuz var arkadaşlar. Eski rekabetçi oyunlarına çok oyunculu alanlara ilham alarak takım taktiklerine ve gerçek bireysel yeteneklere odaklanan FPS oyunu diyor. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ücretsiz. Bu şekilde. Hadi geçelim oyuna, bakalım nasılmış. Sizinle birlikte deneyimleyeceğiz. İzleyenlere şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun. Hani Valorant tarzı oyunlardan canınız sıkılmış olabilir. Bu da alternatif olarak size sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Tabii şu an ücretsiz. Sonra ilerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Bot öldürdü beni şu an. <laughs> Aşırı takır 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 ses geliyor. Ondan dolayı oyunun bir tık o sıkıntısı var. Update de değiştirilebilir. Onun harici tabii ki bir Valorant kadar güzel değil ama skill mikil yok ama yani bu oyunda böyle yani. Arabaları patlatabiliyorsunuz. Tabii ki her oyunun bir sıkıntısı var arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Köpek 81 canımı yaptı ya. Bıraktı köpek. Baksana abi nereden sıkıyor ya? Ettim. Oha. Adamı görüyor mu ya? <laughs> Evet hadi bakalım. Yürüme animasyonu çok yavaş. Çok hızlı koşmuyor. Buradan abi settings'ten kontrol mesela işte kontrollerden W, A, S, D, J, K, E, J ile arkadaşlar sohbet edebiliyorsunuz. K ile ama işte İngilizce, Türkçe yok.
B ile bakayım, B'yle ne yapıyoruz? Şu an skinimiz var işte. Görünmez olduk. Şu an görünmeziz yani. Ama görüyorlar bizi. Biz kazandık. 62 kille ben kazandım. <laughs> Olabiliyor böyle şeyler. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, buradan da işte değişik yerleri açabiliyorsunuz. Hard bölümde, elit bölümde daha böyle değişik şeyler geliyor. Botlar geliyor. Neredeymiş bizim karakterimiz? Şu karakteri seçelim. Buradan da abi AK'yi alalım. AR01 yazıyor burada. AK normalde. Tamam. Değişik yap. Hadi bakalım. Karakterimiz anime karakteri. Ama bu iyi, iyi koşuyor. Karakter güzelmiş. Oh my god. Yok ananın nalı. Aynı anda vuruyoruz, adam bizi öldürüyor lan. Nasıl bir şey la bu? Bu da biraz açık. Karakterimiz maşallah açık.
Kadın da güzelmiş değil mi kardeşlerim? Tamam. Tamam. Yok ananın nalı. Ne oğlum bu? Bu ne bu ne bu ne? Bu nasıl bir şey? Pıçıv pıçıv. Yok abi bu pompalı bir boka yaramıyor. <laughs> Evet şimdi şöyle bunu yapalım. Evet abi. Haydi bakalım. Let's go.
Hassasiyeti yani çok iyi değil ama kötü de değil. Arası. Haydi bakalım. Araçlar falan patlaması güzel olmuş abi. Geber lan. Evet arkadaşlar, oyunumuz da bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. 15 ya daha doğrusu 12 dakikalık video için başka ne diyeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. Sizce nasıl oyun yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı da beğenmeyi de unutmayın. Cansınız.